Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar, sevgili dostlar. Bugün aklınızdaki kişilerle sohbet edeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Ne durumdalar, ne yapıyorlar, ne var ne yok. Ee, bu sohbette siz neleri bilip neleri öğrenirsiniz, nelerin farkına varırsınız. Hepinize şifa olsun arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki bu kişiler neler yapıyor, neler ediyor? Hadi bir sohbet edelim bakalım ya. Bakalım ne, ne anlatacak bize, ne söyleyecek, neler diyecek, bu ilişki nereye gidiyor? Haydi bakalım. Hmm, güzel başlangıçlar peşinde bu insan arkadaşlar. Sizi çok merak ettiği bir süreçte. Kader çarkı da geldi. Hadi bakalım. Of. Arkadaşlar. Aa, bu kişi diyor ki, ben diyor onunla bir başlangıç istiyorum. Çünkü ben onu üzdüm. Sizi üzmüş, kırmış, incitmiş olabilir. Siz içinize çekilmiş olabilirsiniz. Artık bu ilişkiyi istemiyor olabilirsiniz. Ondan soğumuş olabilirsiniz. Ya da hala sevseniz de bu sevgiyi içinizde tutuyor, saklıyor ve inat yapıyor olabilirsiniz güzel insanlar. Fakat siz ne kadar istemeseniz de arkadaşlar bu ilişkide yeni bir başlangıç söz konusu. Çünkü bu insan size çekiliyor. Yani sizin gibi bulamayacağının farkında. Siz onun enerjisisiniz, siz onun güzelliğisiniz, siz onun hayat enerjisisiniz arkadaşlar. Bunları söyledi. E başka, başka neler anlatacağım bize, anlat bakalım. Ben diyor onsuz paramparça hastalıklı bir haldeyim, yoksun bir haldeyim. O benim en sevdiğim de ben onu bıraktım, terk ettim. Biten bir ilişkiden bahsediyoruz arkadaşlar. Sonra da kendi kendine bunalıma giren bir aklınızdaki kişi. Ve şimdi de dengeye gelmek için bir geri çekiliş yaşıyor. Bir bekleyiş içerisinde. Diyor ki ben ona istediği aşkı veremediğim için bu aşk bitti. Ben şu an çok üzgünüm. Hayatımda en çok sevdiğim insanı terk ettim ben. Benim için çok değerli olan insanı terk ettim ama şu an gerçekten mutsuzum, huzursuzum, uykusuzum, belki hasta, deste altıda aşk arkadaşlar. Peki. Peki. Sen madem bu kadar seviyordun da bu insanları niye terk ettin yahu? <laughs> Madem bu kadar seviyordun, madem bu kadar aşıktın, o senin imparatoriçendi. Kendini niye bu yollara sürükledin güzel kardeşim? Soruyorum sana. Sen bu kadar severken neden bu aşktan gitme kararı aldın?
Mutluluk diyor ya. Arkadaşlar bu kişi sizinle mutlu olup tekrar bir af dileyecek sizden gerçekten. Çok kontrolcü şu an ama. Tabiyet. Neden gittim diyor. Ee, <clears throat> ben duygularımı, düşüncelerimi öyle çok rahat gösterebilen bir insan değildim. Sürekli kendimi baskılıyordum. Ee, kendimi kontrol altında tutmam gerektiği için gittim ben bu ilişkiden diyor. Çünkü ben geçmişte de çok üzülmüştüm. Ama şunu fark ettim gidince diyor. Ben ona bağımlıymışım, bağlıymışım. O benim mutluluğummuş. Ve ondan bir af dileyeceğim, bir bağışlanma, bir özür yapacağım ona, bir özür dileyeceğim ondan. Onu çok üzdüğüm için beni affetmeyeceğini bilsem bile ben ondan bir af dileyeceğim dedi arkadaşlar. Çünkü bu insan hakikati bulmuş arkadaşlar artık. Gerçekle yüzleşmiş. Aslında yanılsamalara kapıldığını, belki çevresinden ötürü, belki arkadaşlarından ötürü, olanı olduğu gibi göremediğini <coughs> ama şu an hakikati anladığının farkında ve bir üzüntü, bir pişmanlık, bir keder içerisinde. İyi. Ve sizi inanılmaz kıskanıyor. Siz acaba ne yaptınız? Başka birini buldunuz mu? Başka biriyle başladınız mı? Sürekli şüphe kemiriyor beynini, böyle kıt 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 fare gibi beynini yiyor arkadaşlar. Çünkü siz kendinizi geri çekmişsiniz zaten. O da bunun farkında. E yani bunu anlaman için ayrılman mı gerekiyordu? Bu ilişkiyi bitirmen mi gerekiyordu? Senin geçmişte yaşadığın şeyleri bu ilişkide de yaşayacağını sana kim söyledi ya? Kendi kendine bir değişik senaryolar yazıyorsun kardeşim. Ha? Arkadaşlar sizi de inanılmaz kıskanıyor biliyor musunuz? Yani sizin güzelliğiniz maşallah. Valla kartlarda da gözüktü. Erkekler izliyorsa yakışıklılığınız, iyi niyetiniz, karizmanız. Bu kişi mahvolmuş durumda şu an. Oturup ağlıyor bile olabilir hüngür hüngür. İstediğin şeylerle yaşadığın hayat çok farklı. Ya isteklerini değiştir ya da hayatını. Sizden değiştirmesini istediği şeyleri değiştirmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. O kişi de inat edip gitmiş olabilir. Bakın iletişim kurma ve haber alma isteğim çok fazla ondan diyor. Ay bu aşkın da karşılıklı olduğunu biliyorum. O ne kadar geri çekilse de beni seviyor aslında. Hiç kaçmasın diyor. Ben onunla iletişim kuracağım. O beni dinlemedi. Ben ona hayatında bazı şeyleri değiştir dedim. Belki sizden değişim istedi arkadaşlar. Tohumlarını ektiğin her şeyin hasadını alma vaktin geldi. Şimdi ödediğin bedellerin karşılığını alma zamanı. Şimdi arkadaşlar bu kişi bu ilişki için emek vermek istediğini, bu aşkın da hala karşılıklı olduğunu, belki size dayattığı fikirler vardı, siz onları kabul etmediniz. E, çok farklı istekleri olabilir arkadaşlar. Siz artık kendi durumunuza göre yorumlayın. Siz bunları reddettiğiniz için bir ayrılma yaşanmış olabilir. Fakat aklınızdaki bu kişi bir iletişim isteği içerisinde gibi gözüktü.
Artık diyor bu kaostan kaçmak istemiyorum. Ben o kaosu yönetmek istiyorum dedi. Her şeyden, zihnindeki kalıp düşüncelerden özgürleşiyorsun dedi. Affetmek için doğru zaman. Vay güzel. Arkadaşlar bu kişi sizden af dilemeye geliyor. Artık kafasında ne kurduysa bu insan bunların yanlış olduğunu, bu düşüncelerden özgürleşmesi gerektiğini ve artık kaostan kaçıp bütün bu zorlukları göğüslemesi gerektiğini, sizi farklılıklarınızla kabul etmesi gerektiğinin bilincine varıyor arkadaşlar. Ve affedilmek için doğru zamanı bekliyor ama bu insan size bir adım atacak arkadaşlar. Biraz pişmanlık enerjisinde olduğunu söyledi. İşte biraz üzgün. Doğru zamanı bekliyor. Sizden af dileyecek. Çünkü sizi çok seviyor, çok çekiliyor size ve bu aşkın karşılıklı olduğunu da biliyor hala. Siz ne kadar kendinizi saklarsanız saklayın. Bu insan sizi, onu hala sevdiğinizi biliyor. Sevgili dostlarım, güzel insanlarım. Peki. Ay benim ona çok büyük bir hediyem var diyor. Çok büyük bir jestim var diyor. Ve bu aşkı ona sunacağım ben diyor. Çünkü o benim ikiz alevim dedi. Of. İkiz alev geldi ya. Çok iyi. Arkadaşlar benim ikiz alev bağlantılı bağlantısıyla alakalı bir videom da vardı. İzlemediyseniz izleyin onu da. Gerçekten bu çok farklı bir bağ. Yani böyle yanınızda olmasa bile onu hissettiğiniz, sanki yanınızda gibi hissettiğiniz bir bağdan bahsediyor arkadaşlar. Sizden gitmesinin mümkün olmadığını söylüyor aslında. O benim diyor ikiz alevim. Biz diyor farklı bedenlerde olsak da aslında aynı ruha sahibiz dedi. Vay vay vay. Ve size çok güzel bir jesti var arkadaşlar. Bu bağlantıyı güçlendirmek için. Ben diyor biraz diyor işte sevgimi gösteremediğim için gittim. Çünkü güvenmekten de korktum ben. Yani geçmişte yaşadığım hayal kırıklıklarımdan dolayı ona güvenemedim ama diyor şu an çok pişmanım diyor ya. Kafamı taşlara vurmak istiyorum diyor. Gerçekten benim diyor gerçeklik algım allak bullak oldu. Kendimi güçsüz kapana kısılmış hissettim ama diyor gerçekten bunun yanlış olduğunu yeni yeni fark ediyorum. Ve bunu fark ettikçe de kendime şaşırıyorum. Neden böyle bir şey yaptım diyor. Yükselen inanç. Ben diyor bu aşkın beni böyle yakıp kavuracağını bilmiyordum. Ben diyor gururumu bir kenara bırakıyorum artık. Ben diyor ona gidiyorum ya. Çünkü benim ona gitmem lazım diyor. Arkadaşlar bakın bu insan bu aşkın bu kadar derinlere ineceğini asla bilememiş arkadaşlar ve e, sizi kaybettiği için de o kadar pişman ki bu aşkı yeniden başlatmak için yeni bir bakış açısı getirecek. Artık neyi göremediyse, neyi yanlış yaptıysa sizinle yeniden bir doğuş, küllerinden doğuş, zümrütü anka gibi arkadaşlar size yeni bir atılım yapacak bu insan ve sizin çok farklı boyutta bağlarınız olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Çünkü Geçmiş yaşam da geldi. Bakın ikiz alev geçmiş yaşam. Yani bu kişiyle bir kadersel birliğiniz, bir ruhsal anlaşmanız olabilir arkadaşlar. Bu ilişki öyle fasaryadan değil ve bu aklınızdaki kişi de gerçekten bunun farkında. Çünkü ruhu sizinle tanıştığı andan itibaren sizin ruhunuzu tanımış ve beklediği kişinin siz olduğunu anlamış. Fakat geçmişte yaşadığı saçma sapan korkaklıklardan dolayı, güven problemlerinden dolayı da bu aşka inanmamış. Ama sonra ne olmuş biliyor musunuz? Bu aşk diyor beni öyle bir ele geçirdi ki ben bu aşkın bu kadar derinlere ineceğini bilmiyordum. Şu an diyor gururumu, her şeyi bir kenara bırakıp onunla yeniden başlamak istiyorum diyor. Vay be. Vay be diyorum, çok güzel geldi. Başka ne diyeceğim bize? Güçlenme. Bakın yine geldi. Bu kişinin biraz güçlenmeye ihtiyacı var. Uyarı. Sonuç ne olursa olsun dikkatli ol diyor kartlar arkada. Buluşma. Düzen, tertip. Artık bu ilişki daha düzenli, daha tertipli bir hale geçiyor arkadaşlar. Ve siz bir buluşma yaşayacaksınız. Bu kişi güçlenip size gelecek. Eğer güçlenmez, güçlenmeden gelirse yine sizden bir tık uzaklaşabileceğini söylüyor arkadaşlar. Zihinsel gelgitlerim var diyor ya. Hala aklım geliyor gidiyor, ürkekliğim devam ediyor ama bu aşk ateşine de karşı koyamıyorum. Ne kadar tehlikeli olursa olsun dedi. Pervasız konuşmalar yapabilir sizinle buluşunca arkadaşlar. Dikkat edin. Çünkü aşktan artık böyle çıldırmış durumda ve sosyal çevre etkisinin de kendisine birazcık böyle baskı yaptığının da farkında arkadaşlar. Ama o sosyal çevre etkisini artık geride bırakacak. Ya bu her zaman gelme ya. Bu neymiş bu sosyal çevre? Gidin ya, üf. Rahat bırakın şu aşık insanları. E, zihinsel gelgitleri de bitiyor arkadaşlarım. Ama e, buluşmanızda böyle biraz saçmalayabilir. E, aşkından ötürü artık biraz zihinsel gelgitleri var biliyorsunuz. <laughs> Ya kötü bir şey söylemek istemiyorum ama arkadaşlar lütfen dikkat edin. Ya bunu pervasız konuşmalarını aldırmayın, o aşktan ne dediğini bilmeyecek bir süreçte. Çünkü yanmış kavrulmuş artık aşk ateşinden, bakar mısınız? Yeniden doğuşlar, ikiz alevler, ruh eşi bağlantıları. Yani bu aşk güzel bir aşk arkadaşlar, değerini bilin. Bu kişi de size güzel şeyler söyledi. Ee, vallahi iyi, aferin sana. Bakayım şu pervasız konuşmalarda ne çıkacak. Ha, fedakarlık. Belki sizden de birkaç fedakarlık isteyebilir arkadaşlar. Şans, talih, sezgiler. Bu kişi sizi rüyalarında görüyor arkadaşlar, biliyor musunuz? İnanılmaz bir telepatik bağ var aranızda. Ve sizin onun şansınızın şansınız olduğunu, talihi olduğunu biliyor arkadaşlar. O yüzden de bu ilişkide sizden bir fedakarlık isteyebilir ya da artık yapmadığı fedakarlığı size gösterebilir arkadaşlarım. Güzel geldi.
Ama bu sosyal çevre etkisi beni çok sinir ediyor arkadaşlar. Her açılımımda geliyor. Çok sinir oluyorum bu sosyal çevreye gerçekten. Her şeye karışmayın sosyal çevre. Tamam mı? <laughs> Aklınızdaki kişiler bunları söylemek istermiş arkadaşlar. Bu sohbete sizi de bekliyorum. Bilmeniz, duymanız, görmeniz gereken ne varsa hepsini alabilirsiniz umarım. Hepinize şifa olsun. Alın kabul edin.